Ee, İran'da intikam yemini etmiş bir ülke zaten biliyorsunuz ve uzun süredir de İsrail'e karşı saldırılarını sürdürüyor. Bugün yine İran İsrail'i hedef aldı. Atagündüz Kurşun uzun süredir o bölgede haber nöbetinde biliyorsunuz. Ee, Mehmet Ali Bağ ile beraber. Ee, e, Nez Zion, e, Nes Ziona diye bir kent. Orası hedef alındı. Artık pek çok kentler hedef alındı. İsimlerini bile ilk defa duyuyoruz o kentlerin. Atagündüz Kurşun oradaki yıkımı görüntüledi. Bizlere aktardı. İzleyelim, devam edeceğiz.
Şimdi önce şuradan bir başlayalım. Çünkü e, bu füzelerin tahrip gücü e, inanılmaz yüksek. Burada araçları e, şimdi Mehmet Ali gösteriyor size. E, deyim tam da yerinde hurda yığını haline gelmiş araçlardan bahsediyoruz. E, Nes Ziona e, kentinde. Hemen karşı tarafta da yine e, ayrı bir bina var. Orası da yine hasar görmüş durumda. Ama şimdi asıl yıkımın olduğu yeri göstereceğiz size. Şöyle yavaş yavaş e, ileriye doğru gidelim Mehmet Ali ile birlikte. Bakın burada onlarca bina var ve deyim tam yerinde enkaz yığını haline gelen binalardan bahsediyoruz. Şu anda bölge kordon altına alınmış durumda. E, şu ana kadar on yedi kişinin yaralandığı duyuruldu İsrailli yetkililer tarafından. Bir can kaybı yok deniliyor ama karşımızda bir ev de yok. Gördüğünüz gibi evler yok. Arka taraflarında da çok ciddi manada bir e, hasarın oluştuğunu buradan gözlemleme imkanına sahip olabiliyoruz. E, düzeltiyorum, en az yirmi üç yaralı olarak düzeltildi. E, bu son olarak revize edildi. En az bu saldırılarda yirmi üç kişinin yaralandığı e, belirtildi. Tabii İran tarafından yapılan bir açıklama vardı. İran dedi ki e, stratejik noktaları hedef aldık. E, bunların arasında Ben Gurion Havalimanı, e, biyolojik araştırma tesisi ve aynı zamanda da komuta kontrol merkezinin, yani üç ayrı noktanın hedef alındığını duyurdu İran. Fakat e, o füzelerin düştüğü yere bakacak olursak mesela biyolojik araştırma merkezi şu anda bulunduğumuz yere bir kilometre uzaklıkta. Ben Gurion Havalimanı on kilometre uzaklıkta. O nedenle de hedeflerin biraz şaştığını e, buradan söylemekte fayda var. Yani belirtilen o hedeflerde herhangi bir zayiat yok ama ona yakın olan yerlerde bu zayiatlar göze çarpıyor. İşte gördüğünüz gibi şu an itibarıyla bir taraftan da İsrailler buradan eşyalarını taşımaya başladı. Evlerinden eşya taşıyanları da görüyoruz. Tabii şu ana kadar on binin üzerinde kişi müracaatta bulundu İsrail Vergi Dairesi'ne. Yani işte evlerinin hasar gördüğüyle alakalı veya e, Araçlarının zarar gördüğüyle alakalı üç bin civarında, üç bin civarında e, araç hasar gördü. yirmi yedi binden daha fazla da yine e, yirmi yedi binden daha fazla da e, bir e, bina, mülk e, adına her ne, ne dersek diyelim, e, işte oralarda hasar görmüş durumda. Şu an itibariyle artık İsrail deyim tam da yerinde korku ve paniği yaşıyor. Mehmet Ali, şöyle ileriye doğru gidelim istersen. Biraz da şöyle bir etrafı gösterelim. Aslında bilmiyorum izin verecekler mi? Şuradan şöyle karşı doğru da işte enkaz yığını haline gelen nokta Nes Ziona burası. Ee, hemen şu ileride de e, evlerini boşaltan İsrailliler vardı. Bakın şu araçları Mehmet Ali görebiliyor musun? Şu bakın camların hepsi, çevrede yüzlerce araçtan bahsediyoruz gerçekten. Ee, birçok araç işte bu şekilde. E, kimisinin camı kırılmış, kimisi patlamış, kimisinin e, kaportası e, zarar görmüş. İşte İsrail'in, İsrail'e yönelik İran'ın son saldırısında kayda geçen görüntüler bunlar. Dün aslında e, Amerika Birleşik Devletleri'nin o saldırısıyla birlikte tüm gözler e, İran'a çevrilmişti. E, hatta İsrail kabinesi Amerika Birleşik Devletleri'nin o saldırısının ardından İran'ın nasıl yanıt vereceğini e, konuşmak için, karar vermek için bir toplantı yapacaktı bugün ama saatler tam yedi otuzu gösterdiğinde önce cep telefonlarına, İsrail'de yaşayan vatandaşların cep telefonlarına e, uyarı mesajları gönderildi. Acil uyarı mesajı gönderildi. E, bölgenizde tehlike vardır, bir an önce sığınaklara gidin, güvenli yerlere gidin şeklinde. Hemen ardından o demir kubbe sisteminin demir kubbe sisteminin e, aynı zamanda sirenleri de sirenleri de e, çaldı ve işte böyle olduğu zaman biliyoruz ki biliyoruz ki e, bir saldırı var. Çünkü sadece Tel Aviv'den değil, e, Hayfa'dan ve aynı zamanda Filistin'in başkenti Kudüs'ten de aynı anda yüzlerce noktada sirenler çalmaya e, başladı. İşte bunun ardından da önce Tel Aviv semalarında, daha sonra Hayfa semalarında, daha sonra da Kudüs semalarında e, İran tarafından atılan o balistik e, füzeler e, görülmeye başlandı. Ve işte atılan otuz beş balistik füzenin dördü isabet sağladı. E, tekrar edelim. Nerelerdi buralar?
Şu anda içinde bulunduğumuz Nes Ziona, e, Ber Yakov, Hayfa ve Tel Aviv. Yani dört farklı nokta hedef alınmış durumda. İşte tekrar bu araçların başına geldik gördüğünüz gibi. E, tabii burada bir sürü araç vardı. Bir sürü araç vardı ve bu araçların birçoğu e, buradan çekiciler vasıtasıyla çekildi, kaldırıldı. Bunlar e, kaldırılmayanlar ciddi oranda e, hasarın olduğunu e, sizlerle paylaşabiliriz. Şu karşıyı da bir gösterelim. Az önce böyle uzaktan göstermiştik. Bakın burada da yine farklı bir e, bina görüyorsunuz. Burası da çok ciddi oranda hasar görmüş durumda. Kurtarma ekipleri burada, İsrail e, polisi, İsrail askeri, bütün güvenlik görevlileri burada. Bakın işte karşı tarafta kameraman arkadaşım Mehmet Ali sizlerle paylaşıyor. Yine yıkıma e, neden olan, İsrail füzelerinin yıkımına neden olan yerlerden bir tanesi. E, buraya da girilmemesi için bir e, şerit bağlanmış gördüğünüz gibi. İçeride de buradan da aslında o hasarın e, o ciddi boyutunu e, çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. E, tabii bölge kordon altına alınmış durumda. Hiç kimse yaklaştırılmıyor. E, görevlilerin haricinde hiç kimse e, bu noktaya yaklaştırılmıyor. Onu da söyleyelim. E, İsrail Ordu Radyosu'nda bir haber vardı. E, siyasi ve askeri liderlerin e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu İran'a yapacağı saldırıyı e, Tel Aviv'deki Savunma Bakanlığı binasının altındaki sığınaktan takip ettiklerini e, söyledi. İsrail Ordu Radyosu'nda yer alan haber bu şekildeydi. Yani e, Netanyahu ve güvenlik kabinesi e, İran'ın İran'a yapılan saldırıları e, Savunma Bakanlığı'nın altındaki o sığınaktan takip etti. E, yapılan açıklamalar da var. Nükleer tesisin değil, e, dağa oyulmuş uranyumun saklandığı noktayı vurduklarını söyledi İsrailli yetkililer. Ve tabii ki Netanyahu Trump'a övgüler yağdırdı. Aldığı cesur karar tarihi değiştirecek dedi. E, önce güç dedi, daha sonra barış dedi. Güç barışı getirir dedi. Ve Amerika ile birlikte Başkan Trump'ın çok güçlü hareket ettiğini ve e, aynı zamanda e, kendilerine destek oldukları için e, teşekkür ettiklerini bildirdi. İsrail e, Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklama bu şekildeydi. Yine İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un da açıklaması vardı. O da hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Başkan Trump'a teşekkür etti. Yani e, İsrail'in e, İran karşısında, İran'ın o füzeleri karşısında sıkışan İsrail'in yardımına yine tırnak içerisinde abisi Amerika Birleşik Devletleri yetişti. Ve işte İran'dan nasıl bir yanıt gelecek diye beklenirken, hatta dün gece saatlerinde Gerçek Vaat üç e, operasyonunun on dokuzuncu Dalgasının başlatıldığı duyurulmuştu. Kamikaze İHA'lar gönderildi ilk etapta. Ancak o kamikaze İHA'lar İsrail'e ulaşmadı. Bu kez sabah saatler yedi otuzu gösterdiğinde e, ardı ardına ateşlendi füzeler ve dört bir tarafta, İsrail'in dört bir tarafında sirenler çalmaya başladı ve dumanlar yükseldi. Tekrar edelim, otuz beş füze atıldı. dört farklı nokta hedef aldı. Yaralı sayısının yirmi üç olduğunu söylüyor en azından şu anda yetkililer. Ee, bir taraftan da eski Savunma Bakanı Galant'ın da açıklamaları var. Galant dedi ki, Yoav Galant, insanlık için cesur bir karar alındı dedi. Yani İran'a saldırı için ve dünya artık daha güzel bir yer ifadesini kullandı. Yani İran'ın hedef alınmasını dünyanın güzelliğine bağladı. Bundan sonraki süreçte dünyanın daha da güzel olacağını iddia etti. Eski Savunma Bakanı Yoav Galant. Netanyahu hepimizin dedi, İran'ın nükleer programını yok etmek hedefimiz. İran'ın nükleer programını yok etmek ve bunun için gerekli kapasiteye sahibiz şeklinde yine tehditkar açıklamalarını sürdürüyor, sürdürmeye de devam ediyor. İran'ın elinde de yirmi sekiz bin adet füze olduğunu söyledi. İşte İran neredeyse hemen hemen her gün peyderpey yirmi, otuz, kırk civarında balistik füzelerle İsrail'i hedef almış durumda. Bugün İsrail-İran savaşının aslında onuncu günü. E, İsrailler e, bir taraftan korku, bir taraftan da panik içerisinde e, caddelere, sokaklara çıkmıyorlar, onu söyleyelim. E, çünkü sürekli olarak e, hükümet tarafından uyarılar yayınlanıyor. Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayın, e, sığınaklarda vakit geçirin, güvenli yerlerde vakit geçirin şeklinde uyarılarda bulunuyor. İşte bu nedenle de İsrail'in, Tel Aviv'in, Hayfa'nın cadde ve sokakları bomboş. Evet, toparlayalım. İsrail-İran savaşı onuncu gününde sabah saatlerinde İsrail, İran'dan İsrail'e gönderilen dört otuz beş ayrı füze dört farklı noktaya isabet etti ve onlardan birisinden gerçekleştirdik yayınımızı. Nes Ziona kentinden gerçekleştirdik. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Takip ediyoruz biz de gelişmeleri. Yeni gelişmeler oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz.